Şimdi yorumlama analiz bölümüne geçelim. Şemada bitki hücresinde enzim sentezi gösterilmiş. Buna göre numaralı yapıların isimlerini boşluklara yazmamız istenmiş. Bir numaralı yapımız glikoz üreten, yani fotosentez yapan organelimiz. Dolayısıyla kloroplast. İki numaralı organelimiz enzim sentezlemekte, yani ribozom protein üretmekte. Üç numaralı yapı bunu taşımakta, yani endoplazmik retikulum. Dört numaralı yapı bunları birleştirmekte, yani Golgi. Ve beş numaralı yapı ise depolandığı enzimlerin yer olan lizozom olmalıdır. İkinci sorumuza geçtiğimizde bitki ve hayvan hücresinin farklı açıdan kıyası istenmiş. Mitokondride ürettiği A T P'yi endositozda kullanmak hayvan hücresine ait bir özelliktir. Çünkü bitki hücreleri endositoz yapamaz. Kloroplast ürettiği glikozu depolayan bitki hücresidir. Granüllü E R'de protein üretip taşımak her ikisinde de görülebilen bir noktadır. Golgi cisimciğinde glikozdan selüloz salgılamak bitki hücresine ait bir özelliktir. Hücre bölünmesinde sentrozom yardımıyla iğ ipliği oluşturmak hayvan hücresine ait bir özelliktir. Hipotonik ortamda patlamak, bitki hücrelerinde duvar olduğu için patlama söz konusu olmaz. Hayvan hücresine ait bir özelliktir. Depo maddesi olarak glikojen depolayan yine hayvan hücreleridir. İnorganik maddeleri doğadan hazır almak tüm canlıların bitki hayvan ortak noktasıdır. Merkezi kofulda artıkları yaşam boyu biriktirmek bitki hücresine ait bir özelliktir. Ve son olarak sentezleyemediği aminoasitleri diğer canlılardan almak hayvanlara, hayvan hücrelerine ait bir özelliktir. Üçüncü sorumuza geçtiğimizde grafikler verilmiş. Grafiklerdeki olayı hangi organelin gerçekleştirildiği sorulmaktadır. Peptit bağı sayısını artıran su ile birlikte, yani protein sentezleyen ribozom organelidir. Karbondioksit kullanarak glikoz üreten kloroplast organelidir. Oksijen kullanıp A T P üreten, yani solunum yapan mitokondrimizdir. Yağ parçalayıp gliserol oluşturan, yani sindirim yapan lizozomdur.
Glikozları kullanarak nişasta oluşturan, depolayan lökoplast organelimizdir. Bu bazen kloroplastta da gerçekleşebilir. Glikoprotein oluşturup su oluşturan, yani büyük molekülleri birleştiren, salgılama yapan Golgi organelimizdir. Dördüncü sorumuzda ise mitokondri kloroplast ilişkisi verilmiş. A şıkkında bir, iki, üç, dört nolu olaylardaki yapılar sorulmuş maddeler. bir numara ve iki numara sıralama çok önemli olmamakla birlikte mitokondride solunum sonucu oluşan karbondioksit ve su. üç ve dört numara ise kloroplastın ürettiği besin yani glikoz ve oksijen olmalı. beş ile gösterilen A T P fotosentezde kullanılır. altı ile gösterilen A T P hücrede kullanılır. Hücredeki yaşamsal olaylar sırasında kullanılır. Gerektiğinde altı ve beş nolu A T P'ler birbirinin yerine kullanılır mı? Hayır. Çünkü beş numaralı A T P sadece fotosentezde kullanılabilir.